Sabri Bey, hayırlı olsun diyelim. Yooistanbul, İstanbul'un en iyi, en özel noktalarından birisinde yükseliyor. Yaşam da kısa süre sonra başlıyor. Biraz sizden Yooistanbul'u anlatmanızı rica edeceğim.
Hay hay. Güzel İstanbul'a güzellikler katma hedefinden yola çıkılan bir proje Yooistanbul. Yatay bir proje. İstanbul'un kalbinde, İstanbul'un Ortaköy'ünde, Ulus Etiler üçgeninde, çok güzel bir lokasyonda ve yüksek katlı değil. İstanbul'a ev yapıyoruz. Öyle söyleyeyim ben size. Sosyal donatı alanları, ortak yaşam alanlarının çok iyi planlandığı, çok iyi tasarlandığı, çok iyi uzun uzun düşünüldüğü ve güzel çözümlerin olduğu bir proje. Biz de grup olarak böyle bir güzel proje içinde hem İstanbul'u seven olarak, Türkiye aşığı olarak ülkeme güzel bir iş yapıyoruz. Ticari tarafı var işin ama bir de bunun yanında sosyal tatmini maksimum seviyede olan bir proje. İnşallah Nisan ayında o güzellikler insanların beğenisine, kullanımını açacağız.
Şimdi siz burada Philippe Starck'la çalıştınız.
Evet.
Önümüzdeki dönemde yeni projelerimiz var dediniz. Orada Starck'la çalışmaya devam edecek misiniz?
Büyük bir ihtimalle çalışacağız. Çok büyük bir ihtimalle çalışacağız. 2017'nin ikinci yarısında da yine çok özel bir proje. İşte gayrimenkul projelerin yol haritası çok zor. Yani genel olarak iyi bir proje yapmak istiyorsanız çok zor. Biz de özel bir proje yapmak istiyoruz. İnşallah Starck'la da büyük bir ihtimalle Starck ve Starck gibi çok ikili ilişkide olduğum çok önemli isimler var bu sektörde. Yani onları İstanbul'a kazandırmak, İstanbul'u onlarla dünyaya anlatmak en büyük hayallerimden birisi. İşte birisi oluyor. İnşallah yine olacak.
Şunu soracağım. Starck'la çalıştığınız için özellikle projenize bağlantı kuran müşterileriniz veya bağlantılarınız oldu mu?
Dışarıdan var. Çok güzel, çok önemli isimler var. Yani özellikle Starck'ın kendi ikili ilişkilerinin olduğu ve bir yükselen İstanbul'umuz var. Gayet trend olan bir İstanbul var. Yani Türkiye'nin genel performansının en ufak bir pozitif gelişmesinde bizim sektör çok net etkilenen alanlardan birisi. Bu alanda da inşallah böyle markalı projelerin, katma değerli olan projeleri yabancı satışında çok ciddi faydası olan, çok ciddi katkısı olan isimler, Starck ve benzerleri.
Çok minik bir soru daha soracağım. Selçuk Yöntem reklam filminde oynadı. Nasıl gelişti? 40 yıllık dostum dediniz ama biraz detayını alalım sizden.
Yani biz Selçuk'la 40 yıldan daha da sanıyorum. Yani ben Selçuk'u devlet tiyatrolarında, ben Ankara'da öğrenciyken o devlet tiyatrolarında, Ankara Devlet Tiyatrolarında oradan tanıyorum kendisini. Yani böyle Gerçi ailece görüştüğümüz, çok yakın ilişkide olduğumuz çok özel bir insan kendisi. Bizim bu projede de ayrıca ev sahibi. Böyle de bir işte güzel taraf var işin. Sağ olsun. Yani Selçuk'un bu filmde oynaması hiç ticari değil. Yani çok kesinlikle ben çok müteşekkirim kendisine.
Dostane ilişki.
Çok büyük bir incelik gösterdi kendileri.